Hepinize merhaba tekrardan. Şimdi ben fotokopiciye geldim. Sizinle konuşmak istediğim birkaç bir şey var. Fotokopiciden çıktım. Fotokopiciden çıktı aldım. Hem de ne çıktısı? Ders, kitap, çalışma çıktısı. <laughs> Turizm ekonomisi dersinin İngilizce çıktılarını aldım. Rüzgardan sesim duyuluyordur inşallah. Şimdi bunlarla ilgili eve geçeyim. Üstümü değişeyim, konuşalım. Kahvemizi demledik. Tam ders çalışma moduna girdik. Ama ondan önce benim size konuşmak istediğim ufak birkaç bir şey var. Şimdi ders çalışmaya başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Ben hayatım boyunca hiç çok fazla çalışan, çok fazla başarılı olan bir insan olmadım. Ders notları bazında söyleyeyim. Genel olarak istediğim şeylerin hiçbirini istediğim zaman elde edemedim. Bunda ailemin de etkisi oldu. Benim kendi sebeplerimin de etkisi oldu tabii ki. Yaşama bakış açımın da etkisi oldu. Şu anda Çukurova Üniversitesi'nde İngilizce İktisat okuyorum. 3. sınıfım. Ve bir şeyler artık yolunda gitmemeye başlıyor. Ben ilkokuldayken 1. sınıfta Ebru adında bir tane öğretmenim vardı. Ve o ilk derste bize şunu söylemişti. Bu benim hiç aklımdan çıkmaz. İpin ucunu dedi bir kere kaçırırsanız bir daha dedi yakalayamazsınız. O zamanlar böyle birinci sınıfım yani çok bir şey beklememek gerekiyor ama çok etkilenmiştim onun o lafından. Hala şu zaman oldu, hala aklımdadır ilk söylediği anki gibi böyle hani hayalimde canlanıyor. Okuduğum bölüm isteyerek okumuyorum. Okuduğum şehirde isteyerek kalmıyorum. Yani genel olarak tercihlerini benim yapmadığım şeylerin sonuçlarına katlanmak zorundayım. Ama şöyle, bu durumu birazcık kendi açımızdan pozitife indirgemek istiyorum. Hani bir tık daha böyle İyimser olarak bakmak istiyorum bu olaya. Çünkü 3 sene olmuş. Ben 4 senedir Çukurova Üniversitesi'nde okuyorum. Hazırlık okudum, İngilizce eğitimler aldım. İşte liseden itibaren bayağı gayet de iyi seviyedeydi bu arada İngilizcem. Gayet rahat konuşabiliyordum, anlayabiliyordum karşımdakini ama araya bir korona süreci girdi. Bu korona sürecinde hepimizin de yaptığı gibi benim de yaptığım birkaç hata oldu. Ve ben İngilizceyi gerçekten unuttum. Hani derler ya İngilizce çok nankör bir dildir diye. Gerçekten öyle. Ben İngilizceyi unuttum. Bu yüzden yüz yüze eğitime geçildiği zaman sınavlarda afallamaya başladım. Dersine çalışsam da konuyu bilsem de sınavda İngilizce kelimeler aklıma gelmediği için yapamamaya başladım. Ve bu beni çok gıcık etti. Sinir oldum. Gerçekten sinir oldum. Yani düşünsenize, bir sorunun cevabını biliyorsunuz ama bunu yapamıyorsunuz yani. Neyse, geçtiğimiz dönemi geride bırakarak konuşmak istiyorum. O dönem geçti bitti benim için. Şu anda 3. sınıfın 2. döneminde. Yani okul sürecimin %75'ini tamamladığım halde bu yolculuğa tekrar başlıyorum. Gerçekten tekrar başlıyorum. Hani o kadar sıkı tutacağım ki yani bu konuda bana destek olan birkaç etken daha var. Daha doğrusu bir etken daha var. O etkenin de gazıyla birlikte başlıyorum. Tabii ki önceliğim kendim için, bunu kendim için yapacağım. Hani kendime artık gerizekalı olmadığımı <laughs> kanıtlamam lazım. Çünkü kesinlikle hiçbir şey anlamıyorum. Bölüm hakkında hiçbir fikrim yok. Hiçbir şey bilmiyorum. Ama yapacağız. Bugün seçmeli olan bir dersimin notlarını çıkarttım. Sınavda bu 75 sayfadan sorumlu olacağız. Ve ben bu 75 sayfayı seller sular gibi öğrenmeye karar verdim. Yapmadığım tercihlerin sonuçlarına katlanmak zorundayım. Evet ama çok kısa bir süre kaldı ve bunun üstesinden gelebiliriz. Bu da benim için çok büyük bir ders oldu. Gerçekten şu okul sürecim, üniversite sürecim benim hayatım için o kadar büyük bir deneyim oldu ki. Şimdi sizinle birlikte <laughs> tekrar başlıyoruz. Ama öyle böyle değil, tekrar başlıyoruz. Öncelikle şimdi bugün bu slayttaki kelimeleri, İngilizce kelimeleri, anlamını bilmediğim kelimelerin hepsini not çıkartacağız. Onların gerçek hallerini bulacağız. Onları ezberlemeye başlayacağız. Yarından itibaren de ufak ufak birer ünite birer ünite tekrarlar yapa yapa bunları öğreneceğiz.
Arkadan biraz ses geliyor olabilir. Babam yürüyor da. <laughs> Bundan sonraki sahnede ben ders çalışıyor olacağım. O süreçleri biraz hızlandırarak gösteririm ama ilginizi çekmezse atlayarak diğer kısma da geçebilirsiniz. Yani siz bilirsiniz. Diğer kısım olur mu onu da bilmiyorum. Şu an hiçbir fikrim yok. Gayet spontane açtım. <sighs> Hadi başlayalım.
Never seen that true supreme. You're all draped up, some seem to see. I had it good, but I didn't know then. Blind to the best, and I couldn't tell.
Şimdi belli bir sayfaya olan kısmı sayfa numaraları yazmıyor ama yani bir 3 ünitelik bir kısmın bilmediğim kelimelerini çıkarttım. Şöyle göstereyim. Şimdi bunların Türkçelerini bulacağım. Onun için telefona ihtiyacım var. O yüzden bu kısmı <laughs> çekemeyeceğim. Yetersiz envanter, ne yapalım? Kalem tutmayı unutmuş. Şimdi kelimelerin Türkçe anlamlarını çıkarttım böyle. Birazcık cümle içindeki kullanım hallerine de baktım. Çünkü aralarında hiç duymadığım da vardı. Onları da araştırdım biraz. Gerçekten kalem tutmayı unutmuş. Bugünlük sadece bunları ezberlemeye çalışacağım. Kahvem bitti. Gidelim bir kahve alalım. Omzum ağrıdı ya. Masa başında oturmak güzel değil. Gidelim kahve alalım. Şimdi sesli tekrar yapacağız. Okuyacağım, tekrar edeceğim. Okuyacağım, tekrar edeceğim. Siz de bunun minnacık bir kısmını görün. Çünkü <laughs> bu kısımlar pek hoş değil.
If only I knew that I looked past you, I baby, you'd be that true fantasy supreme.
If only I knew that I looked past you, I maybe you'd be that true fantasy supreme.
Evet, 5. tekrarımı falan yaptım. Yani bir kısım aklıma oturdu. Ama oturmayan kısımlar var. <laughs> Hala var 5. tekrardan sonra bile. Şimdi ben bunları okumaya, ezberlemeye devam edeceğim. Hem telefonumun hafızasını korumak, hem de öğrenmek için yani video kapalı bir şekilde devam edeceğim. Bir yarım saat 40 dakika falan. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.